Değil mi?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sütlü Mutfağa yine konuk aldım.
Escape bizim işimiz.
Bölüm başı 50 TL ödüyorum. O yüzden beğenin, like atın. <laughs> Bütçem yok.
Şey çıkarsın.
<laughs> Bir kazancım yok. O yüzden.
Video çıkarsın kendine.
Evet.
Escape deyince akla kim geliyor? Tabii ki ben.
Aynen.
Fatih tek başına oynayamadığı için.
Ben sevmiyorum. Ben bu tip oyunları sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun hayatım? En güzel Escape. Haydi o zaman.
Hadi sana
Tıklayalım. Abi bir şey soracağım. O direkt sen ondan baş. Mesela ikinciden üçüncüden başlatamıyor musun? Bu sana kırmızı gelmişti ya bu oda.
başlatabiliyorsun herhalde. Evet, başlatıyorsun.
Denemek için dedim.
Al, başlattım.
Ama level'ı zor olabilir. Evet zor.
Sen bence birden başlat.
<laughs> Birden başlayalım.
Bence de birden başlayalım.
Hadi bakalım.
Her yer kırmızı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar ben bunu geçen gün Fatih uyurken kendi kendime oynamayı denedim.
Hiç oynayamadım.
Başka bir bölümünü. Ama hiç oynayamadım. Neyse Fatih arkada yatıyordu. Sonra kalktı bana diyor ki A, S, D ve W'ye bas. Nedir? A, S, W.
WASD ile yürüyorsun dedim ben sana.
W, A, S, D ile.
Sen gitmişsin tuş, yani W üstünde WASD yazan bir tane tuş aramışsın.
Ben de bak şimdi. Evet. W'nun tek başına bir şey olduğunu anladım ama A, S, D'yi nedense böyle alt gibi, shift gibi, fit gibi bir şey zannetmiştim.
La her şey uçuyor uçuyor. Aa, havaya doğru gidiyor her şey.
O zaman önce onu kapatmamız lazım. Ondan sonracıma sonra çözdüm olayı. Diyorum ki Fatih burada A, S, D tuşu yok. Nasıl olabilir zaten diyor. O A, S ve D.
Hiçbir şey yok bunda.
Dur bakalım şu aşağıda bir şey var.
Burada bir it resmi var. Aa, bunlar ne lan? Dur lan, çık lan yastık.
Bir şey olur be.
Bu ne uçuyor bu yastıklar böyle?
Tıkla bakayım. Ha projektör.
Ha.
Ha. Ha projektör ne istiyorsa.
Lan bir çık.
Tamam yastığı bir inceleseydik önce.
Al inceleyelim. Hiçbir şey yok.
Açılmıyor mu?
Yok, hiçbir şey yok.
Tamam devam. Kaskette de bir şey yok.
Sanki yastığın içine böyle bir cisim saklamışlar gibi.
Bir var. Bir bıçak. Şu neymiş aşağıdaki şey?
Ha, bu projektörü de açalım. Yok, bu projektör değilmiş.
Aha bir şey aldık. Hı. Bir şey aldık.
Evet, buraya bir itin resmini koymuşlar.
O kesin onun bir mantığı var. Birinci, ikinci, üçüncü diye bir açma yapacağız onda kesin. Şuraları açamıyor musun? Oralarda mı kilitli?
Bu ne, dumbbell'lar falan uçtu böyle. Dur bakalım.
Ay. Bir dakika ya. Şurada bir uzay mekiği var aşağıda.
Sütlü mutfağında öksürük senfonisi.
Aha.
Ha bak, bir şey buldum, gördün mü?
Aha. Ne o? Al bakayım eline.
Nedir bu? Bir anahtar gibi.
Bir açacak gibi bir şey.
Şey wrench diyor, şey bu.
<clears throat>
İngiliz anahtarı gibi bir şey.
Aa, şu aşağıdaki şeyi açacağız.
Neyi?
Şunu.
Neyi?
Aşağıda böyle <clears throat> şimşek işareti var ya. Git oraya. Nereye gidiyorsun? Bak köşelerini açacağız.
Ha.
<laughs> Escape bizim işimiz.
Açalım. Aynen ya. Telefonda tek boyutlu escape'leri oynuyorsun.
Olsun.
Şu dur lan, şunu cebimize atalım.
Ne yapayım? Telefonda o oynanıyor. Yazık. Burada bulamadım.
Aa.
ASD'yi bile bulamadım. Aha bir şey var. Yanaştırabiliyor musun? Hı.
Evet, buyurun.
Tamam, bu zor bir şey değil.
Acaba bu şey mi?
Tek tek dene.
Denk mi getireceğiz? Aa, denk geldi bakalım.
Tek tek dene bakalım.
Denk mi gelmesi lazım?
Gelmedi.
Tek tek deneyeceğiz, evet.
Bu zaten o yani, şu an yapabileceğim bir şey yok.
E, B.
Dene bakalım. Heh, oldu galiba.
Heh, oldu. Ne oldu? Aha.
Oh!
Oh be, kırmızılıktan kurtuldum yemin ederim.
Oh be! Gözlerimiz acımıştı. Bardakların içinde neler var bakalım, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok.
Şu bilgisayarda bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, girelim bakalım.
Hello kaptan diyor. Kaptan hoş geldin.
Aleykümselam canım.
Hello.
Bu ne lan?
Thor. 7.
Hepsine tıklayalım. 3 tane bir şeye tıklayacağız anladığım kadarıyla.
3 tane bir şey bulmamız lazım. Ha, köpeklerin ismi. Git projektöre git. Orada yazıyordu. Evet.
Yo.
Bak şu ortadaki Odin.
Odin.
Evet.
Diğeri?
Bir tıkla bakalım.
Yok bak.
Allah. Odin kesin ortada.
Odin.
Odin ortada, niye Odin'e bastın? Odin 2 numara.
Allah Allah, öyle sırayla mı oluyor?
Evet.
O zaman Loki, Odin, Thor.
Loki, Odin, Thor.
Loki, Odin, Idun.
Loki, Idun. Loki, Odin.
Thor, Odin, Loki. Thor, Odin, Idun.
Thor, Odin, Idun.
Ne biçim isim bunların?
Idun.
Dur, olmadı. O zaman Idun, Odin,
Odin, Thor. Idun, Odin, Loki.
Idun, Odin, Loki. Böyle de escape mi çözülür lan?
Böyle değilmiş lan. Tamam, bu böyle değilmiş. Aha, gene bir kitap.
At bir kitap.
Kesin bu kitaplarda bir şey var. Arkalarında ne var aşko?
Hiçbir şey yok.
Numaraları yazıyor mu? Ya 80 gün devre alem mi? Yok değil.
Ya bu ne lan?
Ha, çalıştırıyorsun, basıyorsun. Kesin pil yok ha. Aha.
Pili küflenmiş.
Ben ve muhteşem zekamla.
Ulan internetten falan mı baktın önceden oynayacağız falan diye?
Hayır. Aa, 2 tane çıktı o pilden. Dene bakalım. 2 sağlam pilimiz var.
Bir tane pil bulalım. Bu pil sağlam değil.
Aç bakalım.
Ne çekiç mekiç diyor. Bunları alalım bakalım ya. Bunlar lazım olur illa ki.
Hı. Kesinlikle. Bakayım aç. Katla. Aha. Aha. Şey buldum.
O şey ya. O neydi? İpucu şey var ya.
İpucu. Şu an ipucu ihtiyacımız yok. Aşırı iyi gidiyoruz. Escape bizim işimiz.
Lan. Baksana şuna. At bunu.
Bu bir şey yok. Acı çok dağıtılıyor be. Heh.
Şey olmaz.
Al bakalım.
Dur lan, şunu bırak şuraya.
Evet. İkinci olmuş. Biri ikinci olmuş.
Orbital Racing diyor.
Burada bir şey yok.
Şu işte değil mi? Yok şu. O sembol şu değil mi?
Bakayım almışsın.
Lan.
Aa evet.
Bu işte yıldız olan.
2. Ha 2. Bu ikinci olacak o zaman.
Dur o zaman bu.
Hı.
O zaman bu diye sallıyorum. O zaman biri bu, biri buysa diğerlerini deneyeceğiz bak.
Aşkım tam da sırasını nasıl bileceğiz?
Şöyle sırası falan yok la bunun.
Hayır, diğerlerini denemene gerek yok. Tamam, bir tanesi de o 7 olacak işte o zaman.
Nasıl?
Yani <clears throat> bir tane isim.
Aha.
Ha işte açtık.
Nasıl bir tane isim?
<laughs> Tamam neyse boşver. Açtın git baksana, niye açtın şeyi incelemiyorsun?
Önce çantayı açayım. Metre.
Evet.
Bu ne? Gözlük. Tamam.
Evet.
Ne açtık ki?
Git de bak ya.
Neymiş ki bu?
Bu nereden geliyor ses?
Kulaklıktan geliyor. Şeyden geliyor.
Tövbeler tövbesi.
Evet Özlem Hanım, bitti mi telefon işiniz?
Kapı, telefon.
Kapı telefon bitti mi yani? Bitti.
Bitti bitti. Ne kadar yakışıyoruz bakar mısın ya?
Yani bir 40 dakikada 5 dakikalık bölüm, 5 dakikalık kısmını anca çekebildim.
<clears throat> Hayatım şimdi ben bir fenomen olduğum için öyle.
Ha.
Kolay olmuyor işler.
50 liraya geliyorum benim kanala.
Ha ya. Sen bir tıklasaydın da baksaydık.
Bak bak bir şey açtım bak bak. Bak bu bir şey, bu bir şey.
Ha.
Bak şunu indiriyor bak.
İndir bakayım.
İndirdim işte, ne işe yarıyorsa. Dur açalım.
İnmedi ki.
Aşkım açtım, indirdim. Kapalıydı.
Ha.
Açıktı, onu indirdim.
Tamam, ışıklar var.
Bak bu da ışıkları kapatıyor. Bu ne işe yarıyor?
Bak kapı kilitli hala. Resim bölümünde ne varmış aşkım? Oraya kart bulmamız lazım.
Ama buraya sanki bir şey takmamız lazım.
Tamam. Kart bulmamız lazım orasını açmak için. Ne aldı?
Aç şunu ya. Cam parçası ya.
Tamam. Oo.
Hadi bakalım. E ne olacak şimdi? Tamam buraya kadar.
Şurada bak bilgisayarın altındaki dolaplarda ne var, neler var?
Ha, bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O alet nerede bir dakika?
Şunlara
Benim aldığım aletler nerede?
hangi alet? Hı.
Ah bunu buraya.
Aa süpersin. Aferin ha. <clears throat> Bir şey protokolü lazım bunun için.
Devamı.
Şu acaba onlar kitap. Şu 6 numara, 7 numara onlar.
Bunu da bir yere sokmamız lazım bence.
<clears throat> Soktuk bence ama.
Ha dur la, şu çekmeceleri açmamışız.
Dedim ya sana bilgisayarın altında bir şey. Aha.
Ah pil bulduk.
Batarya bulduk. Süper.
Tamam bunu cukkalayalım.
Şu adam.
Bu hiçbir şey değil. Neredeydi o adam?
Şurada. Hı. Evet süper. 2 numarada da pil var.
Kapağını kapatalım. Hello canım.
E?
Ne bokuma yarıyorsun sen?
Ha, bu da bir şey aslında bence. Bir yere mi sokacağız bunu da?
Bunu artık bilmiyorum nereye sokacağım.
Şu öbür çekmeceyi de bir açsaydın.
Ha doğru. Bunu unuttum.
Aha, iPad bulduk. Yok değil. Red, A, Orange, Green, Unlock. 5 item lazım diyor.
Yok. Gene takıldık.
Dur dur takılmadık ya. Bir dakika iyi gidiyoruz.
Takıldık takıldık.
Ocak.
Şu an hiç...
Şurada bak kenarda bir şeyler var. Onlar ne?
Nerede?
<clears throat> Şurada bak geçtim.
Ya onlar bir şey değil ya.
Nasıl değil ya?
Ya hiç dokunulmuyor. Etkileşim yok bunların.
Abi etkileşim. O peki çöp kovası gibi olan şey ne peki aşkım? Şuradaki şu sarı.
Aa bu ne lan? Bunu bir yere mi sokacağız acaba? Bunu bir yere mi basacağız?
O nereye?
Ha yok, bunu almışız zaten, doğru.
O açtık ya evet. Şu çöp kutusuna baktın mı?
Kıyafetlerde falan. Bakacağım bir dakika. Şu kıyafetlerde bir şey yok zaten.
Çöp kutusu. Aa şunu kırmayı deneseydin keşke. O kırılmıyor metal. Tavanda bir şey yoktu.
Tavanda bir şey yok.
O çöp kutusuna baksana aslında.
Hangi çöp kutusu?
<clears throat> Şurada.
Çöp kutusu değil, saksı bu.
Hayır şu sarı şey.
Tam bu boş.
Ha o zaten çöp kutusu.
Atmak için <laughs> zaten. Aa bu ne lan?
Aşkım bu ne biliyor musun? Biri vardı, ikisi vardı. Biz onu bence çözdük.
Tam onu yaptık. Onu yaptık, bu kapı.
Zekamızla çözdük. Gerek bulmadan.
Aynen aynen. Burada bir şey diyordu ya şu tablette. Buna bir şey diyordu.
Hı.
Bilgisayarı açmak için.
Door icon 5 item 5 saniye var diyor protokol.
İngilizcemiz de yok.
<clears throat>
Ki anasını satayım.
PC'nin diyor kullanıma aktif olabilmesi için diyor.
Room control. Room control, kontrol bir şeyler diyor bu. Acaba bilgisayar.
Buraya bence bir kart koy.
Ha bak burada da bir şeyler. Yok, bunlar kapak lan.
Hayır. Ama yine de bakabilirsin öyle.
Dur bakayım şu perdeleri bir açayım ya. Dur belki bir ışığı söndüreyim. Belki bir şey görürüz. Lan. Nereye gitti o kitap?
Ben ellemiyorum, yere düştü. Hep aynı 97 şey.
Bir şey yok mu?
Evet. Hadi buyurun. Bu ışığı bir açalım.
Gene tıkandık. Buralarda bir şey yok değil mi? <clears throat> Böyle kırabileceğimiz bir şey de yok değil mi?
Acaba diyorum.
Yatağın altında bir şey var mı yatakta?
Bu metal galiba.
Aşkım o kırılmıyor ya.
İlk bölümde de kırılmıyordu. Şöyle dumbbell'ı üstüne atalım. Dur bakayım.
Ya bu oyunu sen yapmış olsaydın kesin dumbbell üstüne atıldığında kırılırdı. No.
Daha yüksekten atayım bakayım. Yok.
No.
Dumbbell'ı ne yapacağız acaba?
Şu koltuğun altında bir şeyler var mı? Bu bölümde.
Yok.
Çarşaf falan kaldırabiliyor musun mesela?
Şu yastıklar hep yok, kalkmıyor. Gene tıkandık anasını satayım.
Projektörleri kapat bakalım o köpekleri.
<laughs> Neyse bu iş.
Hadi bir ipucu alalım.
Ya bu zaten veriyor ki bu ipuçlarını ya.
Hepsi zaten bunu biliyoruz. Geçiniz.
Bu tableti alıyorsun.
Tamam, bir tane daha alalım.
Bu tablet acaba neyi bir işe mi yarıyor ya?
Aha, arkasında bir şey var.
Yok.
Sanki arkası çıkacak gibi. Bir şeyle mi vursak arkasına?
Acaba şuradaki yazan şeyleri mi yapmamız lazım?
Niye?
Tam ne yazdığını da bilmiyorum ki. Burada da bir şey yok anasını satayım.
Şurada bir şey yazıyor. Bir tane daha bence ipucu alalım.
Yok bunu şunu. Uyuz oldum, bunu nasıl? Ekrandan çıkmak
İnternetten translate yapalım mı?
yapalım.
Hadi dur. Evet.
Ha burada kalemler falan var lan.
Ha. Bir şey mi yazacak?
Ha dur bir dakika bir dakika.
Kırmızı. Bak o kırmızı diyor.
Bunun ucu yok. Bir kalem daha almıştık sanki biz ya.
Bir yere atmış olabilirsin.
Dur bakalım.
Kalem mi diyor oradaki? Yo.
Kalem diyor. Ha işte kalem.
Ha, green.
Dijital pen diyor bunu. Şöyle yapıp. Yok biz bunu internetten bir bakalım bence.
Şu şey Türkçe'ye çevirelim.
Bir çevirelim bunu.
Bir dakika çevirelim.
Evet. Şu nasıl yaptık? Şu tuşa 5 kere basınca bir tane ipucu vermişti.
Ha.
5 kere basınca bu acil.
Beni telefona bıraktı. Kendi çözmüş gibi yapıyor oyunu. Tamam sen çözdün.
La ben çözdüm.
Aa, müsaade etmedin bana. <clears throat>
Tamam dur bakayım oraya ne koyabiliriz?
Kalem olabilir.
Yok. Şöyle sırayla gezelim bakalım ne koyalım.
Ne var? Tornavidayı falan hiçbir yerde kullanmadık.
Bu neymiş?
Aa, bir şey bu. Mızıka.
Biliyorum mızık olduğunu da. Çanta bir işe yaramıyor bu.
Acaba bu ödülleri mi koyacak?
Ne ödülü ya? Ha, pil koyacağız.
Var işte ödülü.
Ha, dur bakayım şu şeyin içindeki pilleri bir.
O salak oyuncağı niye koydurdu o zaman bize onu?
Ama bu pillerden biri bozuk. Koymayacaktık ki, bunun içindeki pili toplayacaktık. Biz keko gibi. Ah. Ama bu pil bozuk.
Pil tamir etmemiz lazım. Sen bence bir ipucu daha al.
Ver bakayım. Tam bundan dur bakayım.
İki pil koy aşko. Ha biri yerde. Yerde.
Nerede?
Bak aha.
Evet, oraya nasıl gitmiş la o pil?
Gene ben.
Aynen ya. Hep sen ya.
Ben olmasam escape çözemiyorsun hayatım.
At şunu yere. Aha. Tamam.
İlk defa çıktık.
Aha, çıktık la.
<laughs> Tebrik ediyorum bizi.
Ulan. İnternetten bakmadık. <laughs> Evet.
Aslında başardık.
Başardık. Evet, başardık.
Kaç dakikada çıkmışız?
Bir buçuk saat falan.
Hayır canım saçmalama gerçekten mi?
Bak şu an çıkıyorum. Çıkıyorum. Bu zevkliymiş abi, bunu yapabiliriz.
Bu güzel ama bak çözdükçe eğlenceli oluyor.
Evet, güzelmiş.
Sen o yüzden sevmiyorsun Escape'i.
Zevkliymiş. Evet.
Çözemediğin için.
He ya he. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kesinlikle abone olun. Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz.